La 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 kameraya la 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 la. Pıtı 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 pıtı. Minecraft Story Mode'un ikinci bölümünde tekrar beraberiz. Girdiğimiz yer hiç tekin bir yer değil. Evet, End'e de girmiş bulunmaktayız. Enderman'ler bizi izliyor. Tiplerinize Enderman, Slenderman, Enderman, zaten bunlar benzer. E, onlardan ilham alınarak yapılmış bir
Oh, great.
mob, yaratık.
Just keeps getting better.
E, her şey çok daha iyi oluyor <laughs> dedik.
Where's Axel? He was right behind me.
Axel nerede? Yine arkamızdaydı diyoruz. Axel
I swear, I'm not trying to do that.
<laughs> bunu, <laughs> bunu yapmaya çalışmıyorum dedi ama <laughs> ama popomuz o kadar büyük ki.
Get off. Oh, jeez. Oh, man. Oh, I, I...
Stop crying, let it out. Are you... Göremiyor lan.
Uh,
Are you hurt?
Ne oldu lan?
what?
Yaralandın mı dedik.
No, I'm not crying. Just look.
Ağlamıyorum diyor. Sadece bak dedik. Onlar için mi yapıyormuş? Endermanler için mi yapıyordu? Ben de gözleri kör oldu zannettim o koca popoyla çarpınca. Lan <laughs> bendeki de iyi hayal gücüymüş.
So, uh, what do we call that?
Kör oldu zannettim.
A herd of Endermen?
E, bunlara Enderman, Enderman mi deniyor?
A, a flock of Endermen? A swarm?
Ne Enderman lan? Just, just want the crap atan hunting. Hunting.
It's a haunting of Enderman.
We might want to hold off on the grammar lessons until later.
E, hunting deniyordu. Hatırlarsanız bir grup.
Which way are we headed, Jesse?
E, bunu bunu sonra öğrenebilirdik diyor ama ben size bilgi vermek için de aynı zamanda bunu yaptım. Enderman hakkında bilinmeyen videosunda da söylemiştik.
Stuff like that doesn't work in the Nether.
Hunting deniyor e, tüm şeye.
Probably not the end either.
<laughs> Ah, great.
Tüm Enderman grubuna.
Whew. Man.
O zaman biz tuzağa düştük.
So we were trapped, and now we're lost.
Yani kısıldık. Ee, şimdi de kaybolduk dedi Lucas.
So we go from uh, a death machine that almost drowns us, and we land here, in the end.
Ee, would you rather stay I'm doing the best.
<laughs> Which is the right name for it, since now, incredibly, we don't even know where we're going.
Ee, nereye gittiğimizi bile bilmiyoruz falan dedi ama e, iyi ve sağlıklı bir şekilde hayattayız işte
At least we're alive and well.
Yeah.
dedik Lucas'a. O da evet dedi.
We just have to keep on trucking till we get to Soren.
Soren'i bulana kadar e, yolumuzdan sapmayacağız dedi.
Face it, Jesse.
Yüzleş bununla artık Jesse.
We might never find this guy.
E, bu adamı hayatta bulamayacağız dedi.
There he is.
Aha orada. <laughs> Aha. That's where going to stay?
Did that just happen?
Where is he going? It's got to be Soren.
I can't believe that just happened. A- am I the only one that's surprised?
E, bunun olduğunu inanamıyorum. That's where going next.
Because that was, I mean, that was like we conjured him.
E, where is he going? Nereye gidiyor dedim ben.
Where is he going?
Nereye gidiyor lan?
Only one way to find out.
Bulmanın tek bir yolu var. Nereye gidiyor lan abi?
We gotta go.
We gotta go.
Everyone, follow me.
We gotta go.
I'll get us to the other side.
Gitmeliyiz diyor. Everyone'a. Sizi öbür tarafa doğru geçireceğim falan dedi.
Just stay behind me and we'll...
Arkamda durun. No, I should leave.
<coughs> we'll be fine.
That's not a good idea.
Bu iyi bir fikir değil dedim ama baştakini seçecektim.
Jesse's right. Actually, you know what? I'll just go.
Lucas ilk ben gideceğim dedi.
Give me a chance.
Bana bir şans ver dedi.
Just say the word, and I'll do it.
Everyone follow me.
Herkes beni takip etsin dedi. Ama ben dedi ama. Abi bir şey, başımıza bir şey gelecekse biz, benden gelsin. Gözlere bakmamaya çalışıyoruz ama gözlerine bakmadan hızlıca koştuk koştuk koştuk. İyi ki beni takip etmişler.
You're really getting the hang of this, Jesse.
Yani ipleri Lucas'a verseydim belki alfa olan, yani liderlik olan ona geçebilirdi.
<laughs> That was kind of semi-partially a little bit.
O yüzden onu yapmak istemedim ama yani
Thanks.
All that matters is we made it.
Lucas'ı da seviyorum. Yani oyun yüzünden, yoksa Lucas'ın ilk başta gitmesine izin verirdim ama oyunun bize ne yapacağını bilmiyorum. O yüzden böyle bir şey yapabilir diye kendim gitmeyi tercih ettim. Ki sağlıklı oldu, hiç kimseye de bir şey olmadı, güzel oldu. Lucas eğer beni hayal kırıklığına uğratsaydı daha kötü olurdu.
Let's go.
Buna izin vermemiş oldum. Tabii farklı seçeneği sö- <laughs> seçen arkadaşlar ee, söyleyebilir. Eğer Lucas'ın gitmesini, önden gitmesini istiyorsanız bunu söyleyebilirsiniz. Ki hepimiz öğrenelim, bilgilenelim, güzel, eğlenceli vakitler geçirelim.
I hope that someday I love something as much as Soren seems to love stairs.
Sonra Soren'i sevdiğim kadar e, merdiv- gün gelecek merdivenleri de se- onun gibi seveceğim falan diye değişik bir cümle kurdu ama biz nereye gidiyoruz? Stair to heaven gibi ya.
Jesse, can you give me a sec?
Bana biraz zaman verir misin dedi Petra ama Petra keep up, you okay, need a hand.
Need a hand?
No, no.
Yardım lazım mı dedim.
<coughs> I can manage. Thanks.
Halledebilirim, teşekkürler dedi ama halledebileceğini zannetmiyorum.
Really, I'm fine.
İyiyim falan diyor ama iyiyim iyiyim.
I'm good. I'm good. I can keep moving.
Yukarı gidebiliriz dedi ama biraz durmamızı istemişti oysa ki aşağı düşecek lan. Yardım et lan Lucas. Lucas, Lucas'a yardım, şu kıza yardım et.
So many stairs.
Çok ıı, aha merdiven dedi.
There's a ladder.
Better not be a long one.
Yani çok büyük bir şey olarak gözükmüyor dedi ama.
Whatever this is, looks like that's the way in.
Bu neyse
After you, dude.
Here goes.
o senin ardından ardından sonra dedi ve ilk önce bizi gönderiyorlar. Hi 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 bir dakika ya. Settings, e, audio video. Biraz daha kısmımın hiç kimseye zararı yok galiba. Apply, apply, evet. Resume game. Çok az kıstım, fazla kısmadım. Ses yüksek çıktıysa rahatsız olabilirsiniz belki. Yukarı doğru çıkıyoruz. Tuzak kapısı diyor. Açalım artık, yapacak bir şey yok. Minecraft'ın sesleri geliyor ya, çok çok hoşuma gidiyor ya bu oyunda bile.
Ses gene normal değil mi?
What do you see?
Ne görüyorsun? Ha, ha. Halüsinasyon görüyorum.
Please don't say more stairs.
Ee, daha fazla merdiven var mı diye sordular ama bu gördüğüm en güzel yer dedim.
It's the most beautiful place I've ever seen.
Ama bizi kandırmak için olan bir şey de olabilir.
Ah, so bright.
Çok aydınlık. Gözümü alıyor diyor Lucas. Aşağı doğru indik. Olivia da geliyor.
Ah!
Ulan <laughs>
That's my body, Axel. My broken,
o benim vücudum.
Hang on a
battered body.
<laughs> Kırılmış ve harap bir şekilde olan vücudum dedi.
second.
Yine üstüne ittik.
The ground is almost squishy, like carpet.
Looks funny, too.
Çok güzel gözüküyor. Parlak her şey diyor.
Hey, I can see again.
Glad to hear it.
Hala göremiyorum. Bunu duyduğuma sevindim.
Now, can you please get off me?
Üstümden kalkar mısın lütfen diyor Lucas.
Sorry, dude.
Biraz bakalım.
This doesn't look like a normal tree.
Normal bir ağaca benzemiyor mu dedim. Dokun diyor.
What in the... It's made of wool! This tree, the grass, it's... It's all wool.
You're telling me that we've been resting all our hopes on this guy, and the whole time he's been building some totally artificial happy land?
Hepsi yünden yapılmış diyor. <laughs> Bir tane şey mi? Buna bir dakika.
Well, it's real wool.
It's real evidence that Soren is whacked.
Bugün diyor. Maybe he's a little of...
I guess after all this time to himself, Soren might have gone a little off.
Biraz deli gibi bir şey dedim ama
A little is being generous.
Kind of makes sense.
çok kibar olur küçük. Yani az bir miktar deli olması falan dedi.
The other members of the Order haven't exactly been all there.
Tamamen deli diyoruz.
We came here for nothing.
Buraya hiçbir şey için geldik. Why we came for are you okay?
What are we even supposed to do now?
Why are we...
We came here for Soren and for his Formidibomb.
Biz buraya Soren için geldik diyorum ve Formidi bombası için geldik diyor.
That's still the plan.
Bu bizim planımızda diyor.
Just look around, Jesse!
Jesse etrafa bak.
If the greatest builder of all time has spent years working on this, what are the chances he's even gonna have that bomb, huh?
Eğer yıllar boyu çalışmadan sonra dünyanın en iyi yapıcısının bunları yünden yapması çok saçma geliyor diyor.
I've had enough crazy for one.
Kafayı yiyeceğim bir gün falan dedi. Ee, bunu bizi kandırmak için de yapmış olabilir. Yünden yap. Ruben de bize kızdı. Ruben de gidiyor. Nereye gidiyorsun?
What's his problem?
İyi, kendi başımın çaresine bakacağım.
Seems pretty upset.
İyi git.
Maybe he's allergic to wool.
Ee, I have no...
Just give him some space.
Kendine biraz e, ona biraz alan ver dedik.
He'll be okay.
Yani düşünmesi için bir alan ver dedim. Ee, tamam düşünsün. Tırnağımı yiyesim var. Ee, pull your group together and find a way out. Diyor ki grubunuzu bir araya toplayın diyor. Sonra bir çıkış yolu bulun diyor. Seçebiliyor muyuz? Seçemiyorum. Lan dur bir şey. Aa dur konuşabiliyoruz. Lan pıtı pıtı yürüyor ya, çok seviyorum bak. Bak şimdi. Normal yürüyoruz şimdi. Pıtı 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 pıtı. İlk önce Petra ile konuşacağım.
Hey, Petra.
Hey Petra. Ne var? <laughs> ee, Soren nereye gitti? Ee, burası çok çılgın bir yer. Ee, I gotta do how... Nasıl hissediyorsun diye soralım.
So on a scale of uh to uh, How bad are you feeling?
Diye sesler çıkartıyorsun. Nasıl hissediyorsun diyor.
Somewhere in between, but I'm holding on for now.
İkisi arasında bir şey diyor ama şu an dayanıyorum e, dedi. Soren nereye gidiyordu?
How do you think Soren managed to get out of here without leaving any clues behind?
Arkasında hiçbir ipucu bırakmadan nereye gidebilir diyor.
He is the greatest builder of all time.
Tüm zamanların en iyi yapıcısı.
If anybody knew how to put in the secretest of secret doors, it's him.
Eğer e, bir yere
So I'm probably looking for...
gizli bir yer koy, kapı gizli bir kapı falan koyacaksa onu da bu adam yapmıştır diyor.
Well, to open a secret door, you need a secret mechanism.
E, ya da gizli bir geçit gibi gizli bir mekanizmayla bunu yapmıştır falan diyor. E,
Have you ever seen anything weirder than this place?
bu yeri bu yerden daha garip bir yer gördün mü diyor.
Actually, yeah.
O da evet dedi.
I once saw a villager dig a huge trench and fill it with like a million carrots.
Bir tane köylü bayağı bir yer kazmış ve
I guess I'm gonna keep looking around.
Look away.
her tarafına havuç koymuş. Bunun hikayesini anlattı.
Hey,
Daha garip gördüğü şey oymuş.
I'll be back.
Ben de yapıyorum onu.
I'll be here.
Geri döneceğim, bu oda burada olacağım dedi. Bizim diğer arkadaşlar orada. Bir dakika, ben Ruben'in Ruben'le Lucas'a gidemiyor muyum? Gidemiyorum. Pıtı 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 nasıl yürüyoruz? Eğer e, mantar yerseniz daha güzel görüyorsunuz her tarafı. Aha, switch mi var lan. Ama dur, arkadaşlarla konuşmadan olmaz. Bakalım bu arkadaşlarımız ne diyor? Aksel'le Olivia ve Axel.
Thought you could trick me, huh, fake sun?
Beni kandırdın ha fake güneş diyor.
Well, it's not gonna work.
Ama bu işe yaramayacak dedi.
What's up, Jesse?
I'm gonna look around. Etrafa bakıyorum diyor.
I'm gonna keep poking around.
Right.
Tamam dedi o da. What's bu? Lucas'ı sıkan ne?
Either of you guys know what's eating Lucas?
Well, as a longtime observer of human behavior,
Lucas'ı yiyip bitiren ne? Yani normal insan davranışları falan diyor.
We have no idea.
Yani hiçbir fikrimiz yok dedi.
Try, you know, talking to him.
Onunla konuşmayı denesene dedi. Ee, nasıl dayanıyorsunuz diyor.
You both doing okay?
Yani iyi misiniz diyor.
could be worse, could be better.
Daha kötüsü olabilirdi. Daha iyisi de olabilirdi dedi. Bir şey bulabildiniz mi diyorum.
Found anything interesting?
Just that button.
Ee, sadece bu butonu bulabildim diyor.
Doesn't really seem to do anything, though.
Bir şey yapıyor gibi gözükmüyor ama dedi ama.
I'm gonna keep poking around.
Ben etrafta dolanmaya devam edeceğim dedik.
Right.
O da tamam dedi. Bu arada ben tabii ki gidemiyorum la. La gidemiyorum. Lucas var. Lucas. Aa, Ruben Lucas'la takılıyor.
What do you want?
Onu kurtardığı için mi? Ne istiyorsun? You're gonna give me, what's your problem? Beraber takılmalıyız dedim.
Lucas, no matter how upset you get, you've got to keep it together.
Seni ne üzdüyse ne ettiyse e, beraber kalmalıyız diyor.
I know, I do. I just...
Ama biliyorum sadece sadece ne?
Listen, I know I've been prickly, okay? But,
Hmm.
Jesse, I think something's wrong.
Bir şeyler yanlış gidiyor diyor.
With Petra.
Petra diyor.
I mean, you have to have noticed. The lack of energy, the labored breathing.
What exactly are you saying, Lucas?
Ne demeye çalışıyorsun Lucas dedi.
There's something wrong.
Lucas'a söylemedik ya.
Okay, something big.
Bir yanlışlık var diyor. Büyük bir şey var diyor.
It's not fooling anybody.
Ya kimseye aptallık yapmayın diyor yani.
At least not me.
Aptal değilim ben diyor. Söyleyin diyor. Söyleyeceğim abi, Petra eksik.
Look, Lucas, Petra's sick.
Söyledim artık.
How long have you known?
A while, but she asked me not to say anything.
Ne zamandan beri biliyorsun diyor. Kimseye bir şey söylemememi söyledi ama ben sana söyledim.
The Wither infected her with something.
Wither ona
So everything I was worried about is true.
her şey hakkında bu benim hatam Jesse dedi.
This is my fault, Jesse.
Her şey hakkında düşündüklerim doğruymuş dedi. Aptal değilim ben, beni kandırmayın dedi.
Petra's wither sickness, it's because of me.
Petra'nın hastalığı benim yüzümden. So make up for it now. Senin hatan değil diyorum.
There's no way this is because of you.
Ya bu senin hatan olması imkansız diyorum hatta.
If I hadn't choked, you would have been able to pull Petra out of that tractor beam sooner.
Petra'yı orada çekebilirdim falan diyor.
For all we know, Petra didn't get sick until way after that.
Ee, Petra bundan sonra hasta oldu dedik.
Maybe you're right.
Belki sen haklısındır dedi Lucas ama hmm,
If one of our best fighters is sick,
eğer en iyi savaşçımız hastaysa
do we even stand a chance anymore? Not like we haven't dealt with some grade A problems before, but
e, dayanma şansımız var mı dedi. You're gonna find Soren, you're gonna step up as long as we stick.
I just can't help feeling kinda hopeless.
Biraz umutsuzluğa düştüm diyor ama beraber kalırsak her şeyi yapabiliriz diyor.
If we stick together, we can do anything, even something that feels impossible.
E, imkansız olan her şeyi de yapabiliriz diyor.
It just feels extra impossible now.
İşte arkadaşlıkta
Then we stick together extra hard.
ekstra e, daha çok çalışarak beraber kalmalıyız dedi ve Lucas bunu hatırlayacağı yazıyor.
Okay.
O da tamam dedi ve gaza geldi.
I just kinda wish Petra would tell everybody.
Arkadaşlık da bunun içindir zaten.
It would just make things easier.
Petra'yı diyor her şey daha kolay olur diyor Petra'nın olayını herkese söylersek dedi ama ben Petra'nın olayını herkese söylemek istemiyorum.
Well, at least that's not made of wool.
<laughs> Hiç değilse bu su e, bu su yünden yapılmamış dedi ki evet.
Must be all sorts of hidden water systems in this place.
Ben nasıl buraya geldim lan? Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Bu ne oğlum? Kaç kişiliğe taktı?
Hey, Reuben.
Ruben niye geldin lan? Bir dakika. Lan niye gelmeyeyim?
Hey, Jesse.
Hey Lucas.
You haven't found a way out of here, have you?
Ee, çıkacak bir yer buldun mu diyorum.
Honestly, I haven't even been looking. I just...
Ee, bakıyordum diyor.
I just need a little alone time right now.
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
How are you holding up?
Nasıl dayanıyorsun peki?
I'm not the one you need to worry about.
Endişelenecek kişi ben değilim diyor. Petra'ya gösteriyorlar.
You know what? Never mind.
Biliyor musun? Boş ver.
Bu ne oğlum, Lucas'ın yanına gidip diyor.
Hey, Jesse.
Ne var?
You know what? Never mind.
Yine aynı şeyi dedik ve şöyle bir hareket yaptık. Bir dakika lan, bir dakika dur. Bu ne abi? Wool zombi. Ya oğlum ben kontrol edemiyorum, bir dakika. Çok saçma bir kontrolü var şu an. Yünden zombi yapmışlar. Allah'ım yarabbim. Bura nereye gidiyor lan? Pıtı pıtı yürüyorum. La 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 kameraya la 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 la. Çekeceğim abi, yapacak bir şey yok. Müzik çalmaya başladı lan.
<laughs> Neat!
Bir şeyler oldu. Aynı şekilde burada da bir tane var. Bunu da kullanıyorum.
Cool.
Her taraf açıldı. Bunu da kullanabiliyor muyum lan? Wall diyor, listen to. Look at, look at.
Looks kinda like clouds made out of glass.
Bak diyor. Camdan yapılmış bulutlara benziyor dedi. Listen to.
Sounds like the music is coming through the wall.
Müzik diyor duvardan geliyor diyor. Bir dakika. Sesi bir şey mi oldu oyun? Müzik diyor duvardan geliyor diyor. Peki o son efekti nasıl vereceğiz? Bir dur da şuna basayım la. La çekil.
Hey, Jesse.
Şalteri kapatıyorsun.
Uh, I kinda need to get at that lever you're blocking.
O şaltere ulaşmam lazım dedik. Ki öyle. Şalteri kaldırdık ve
Thanks.
teşekkürler diyoruz. Bunu da hallettik. E tamam, daha sonra Button. Benjamin Button'a basıyoruz şimdi. Düğmeye bastığımızda bir şeyler oluyor. O yer açıldı lan.
That's weird.
Evet, bu tuhaf gözüküyor dedik.
Hey everyone, I think I found Soren's way out!
Soren'in çıkış yolunu buldum dedi galiba. Herkes beraberinde geliyor.
Way to go, Jesse. That's awesome.
Ne güzel falan dedi. Çıkış yolu, aha ne kadar güzel dediler.
Nice sleuthing, Jesse. Sorry I wasn't more help back there.
Ee, daha deminki şeyde çok fazla yararım olmadı dedi ama I am mm-hmm.
When I think back to how I ran all over Endercon looking for Ivor, or when I got that Skull. It's hard to imagine I did any of that.
Burada olduğun için çok mutluyum diye diyelim.
Now that I'm like this.
Tamam.
I'm just happy you're with us.
Bizimle beraber olduğun için çok mutluyum dedik. Ki doğru olan da o oydu.
We'll check out the rest of the house. See if we can find Soren before he finds us.
Soren'i bulabilecek miyiz diyor. O bizi bulmadan önce Soren'i bulabilecek miyiz bakalım dedik. Dasıyla sokacakmış gibi duruyor. Hayır. Bir dakika. Oha, kılıçtan da elektrik yayıyor adam. Ha, zaten atlayamazmışım oradan. Elektrik belli bir alanı kapsıyor derken yaklaşamıyorum. Çok saçma. Yani o
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.